Urla, İzmir'in en büyük ilçesi yüzölçümü olarak yirmi dokuz ilçe içerisinde. Böyle bir ilçeyi tabii yönetmek, idare etmek, böyle bir yüz ölçüme hizmet götürmek kolay iş değil. Tabii ki eskiye göre ben otuz yedi yıldır, otuz sekiz yıldır Urla'da yaşayan birisi olarak söylüyorum. Eskiye göre birçok işler daha iyi. Ulaşım olsun, temizlik hizmetleri, diğer benzeri belediyenin yapması gereken hizmetler konusunda çok kötüdür diyemem. Çok üst düzeyde iyidir de diyemem. Ama iyi niyetle hizmet verildiğini düşünmekteyim. Özellikle imar konusunda yatay mimariye önem verilmiştir yöneticiler tarafından. Bunun devam etmesi bizim vatandaş olarak en büyük arzumuzdur. Çünkü burası bir deprem kuşağıdır. Böyle bir kuşak içerisinde yatay mimari çok önemlidir. Burada insanlar mutlu, ben onu görüyorum. Çeşitli sıkıntılara rağmen Urla'da yaşayanları mutlu görüyorum.
Belediyenin çalışmaları güzel ama sadece e, yollarla ilgili çok büyük sıkıntı var burada. Yani araç park etmeler sıkıntılı, ara sokaklarda e, yani yollarda bayağı bir sıkıntılar var. Hani e, biraz daha yani çalışmalar yapılabilir diye düşünüyorum. Yani herkes açısından, hani yayalar açısından da kaldırım olayı zaten ara sokaklarda hiç yok. Yani araçlardan dolayı hep böyle yollarda yürümek durumunda kalıyorsunuz. Yani durum bundan ibaret. Yapılması gereken şeyler var tabii ki ama zamanla olacağına inanıyorum ben de.
Belediyenin çalışmaları az önce belirttiğim gibi e, Urla Belediye Başkanı'nı ilk önce kutluyorum. Sonra çalışan ekibini kutluyorum. on beş dakika oldu, ben e, burada bir işim vardı. İzmir'de oturuyorum ama yarı Urlalı sayılırım. E, öyle düşünüyorum. Çünkü otuz beş kırk senedir e, buraya gelip gidiyorum. Büyük güzel bir çalışma var ve harika, tertemiz. Yani bundan yirmi ön-, yıl öncesine bakacak olursak Urla daha pırıl pırıl. Güzel, her şeyiyle güzel. İnsanlar güzel, tabiat güzel, çevre düzenlemesi güzel. Her şey güzel yani.
Bu kaymakam çok güzel adam. Bu yarı burada çalışıyor, yarı bir şeyde hükümette. Çok memnunuz biz. Çok çalışıyor bu adam. Çok iyi insan.
Bir vatandaş olarak Urla Belediyesi'nin çalışmalarından memnun değilim. Çevre kirliliği açısından. Mesela bir stadyum var, stadyum. Orada insanlar sabah yürüyüş yapıyor. O stadyumun şeyi bakımsızlığı ee, ve o mesela şeyler var, o meyve ağaçları var, turunç ağaçları var. Onların ilaçlanmaması. Bu gibi şeyler yani. Şu an çalışmıyor bence. Daha yaşanılabilir bir Urla olması, ya daha çok yeşil alanların, daha çok insanların oturabileceği parkların, sosyal
Kaymakamımız, yeni gelen kaymakamımız Murtaza Dayanç Beyefendi e, vekaleten belediye başkanlığına bakıyor. E, kendisinden çok memnunuz. E, çok efendi, yiğit bir Anadolu e, delikanlısı. E, çok güzel e, şeyler yapıyor Urla'mız için. E, takip ediyoruz. E, kendisiyle de e, seçimde e, belediye başkanı adayı olduğum için çağırdı, tanıştık, konuştuk. Urla ile ilgili neler yapılabilir tartıştık. Daha da güzel şeyler yapmasını bekliyoruz, inanıyoruz, güveniyoruz kendisine.
Meydan yok, sorun, otopark sorunu var. Geliyoruz dışarıdan ama çok kalabalık. Mesela bugün pazartesi ilk defa geldik biz. Bayağı kalabalık şimdi mesela. Daha düzenli olabilir, daha güzel olabilirdi ya.
Hiçbir yerde park yok. Ee, sorun. Başlı başına sorun. Her tarafta var da.
Sadece burada diyor sorun.
Burada değil, her tarafta var.
Türkiye'nin her yerinde otopark sorunu oluyor.
Var.
Ama tabii güzel bir bir kere bir tane var orada herhalde.
Ama çok katlı bir otopark yapılabilir değil mi? Evet. Var ama orası da dolu.
Biz Balıklıova'dan geliyoruz. Bizim e, dolmuşlarımızı buraya sokmuyorlar. Aşağıda iniyoruz. Tekrar yukarıya ayrı bir ücret vererek çıkıyoruz. İlçelerle ulaşımı biraz zor oluyor. E, kayyuma da karşıyım. Onu da söylemek isterim. Eğer halk seçmişse görevi halkın seçtiği yapmalı.
Şimdi Urla Belediyesi belki de çalışılıyor zannediyor. Ama Urla Belediyesi'nde çalışanlar çalışmıyor. Sahiller boyu o temizlik işçileri, görevlilerin hepsi köşe kapmaca gibi her köşede oturuyorlar. Sahiller pislik içinde. Ee, yani hiçbir belki de verilen hizmetin kontrol yok, kontrol etmiyorlar. O yönden hiç memnun değiliz.